Merhaba çocuklar. Şimdiki konumuz fen bilgisi, dersimiz fen bilgisi, konumuz geçmişten günümüze aydınlatma teknolojileri. Slaytımızda da gördüğümüz gibi bir ateş. Aydınlatma teknolojileri ateşin bulunmasıyla başlamıştır çocuklar. Ateş bulunduktan sonra insanlar, zaten teknoloji, ateşin bulunmasıyla başlayan aydınlatma teknolojileri devamlı ilerlemiş, devamlı gelişmiş, devamlı da yenilikler halinde biz insanların yararına sunulmuştur çocuklar. Ve hiçbir zaman teknolojik gelişme durmaz zaten. Şimdi insanlar ateşi ısınma ve yiyecek pişirmenin yanı sıra aydınlatma aracı olarak da kullanabileceklerini keşfetmişlerdir. Aydınlatma teknolojisinin başlangıcı ateşin bulunmasıdır çocuklar. Slaytımızda gördüğümüz gibi meşale. Meşale insanların karanlıkta güneş ışığının olmadığı zamanlarda, diğer odun parçalarını da ateşi yakarak götüremeyecekleri zamanlarda kullanmaya başlamışlardır. Bu meşale daha çok çam ağaçlarından sızan reçineler sürülerek kullanılmıştır. Şimdi ilk yapay ışığı da ateşten elde edilmiş meşale, uçları ağaç reçinelerine bulanarak, yapıştırılarak bir bez parçasına yapıştırılıyor ve uzun süre insanlara geceleri yol gösterici olarak kullanılmaktadır çocuklar. Daha sonra şekilde gördüğümüz gibi kandil. Bu kandil yüzyıllar boyunca kullanılmıştır. Genellikle kandiller içinde bir fitil dediğimiz bir ip parçası ve kandil genellikle çömlek biçiminde, topraktan pişirilmiş çömlekler içinde üzerine balinalardan elde edilen yağlar ve onun içine fitil konularak elde edilmiştir çocuklar. İnsanlar yağların yakılabileceğini keşfettiklerinde ilk yağdanlıklar yapılmaya başlanmıştır. Şimdi balinalardan elde ediliyordu genellikle bu yağlar. Daha sonra hayvan yağları da kullanılmaya başladı. Bildiğimiz gibi mum. Bugün dahi evlerimizde bu mumlar ne yapılmakta çocuklar? Kullanılmakta. Mumların yapımında çeşitli maddeler kullanılmakta. Günümüzden iki bin yıl önce keşfedilmiştir. Avrupa'da kullanılan mumlar don yağından yapılmaktadır. Don yağı dediğimiz zaman hayvanların yağlarından elde edilen, kuyruklarından elde edilen yağlardır çocuklar. Hala günümüzde de don yağı kullanılmaktadır.
Evet, günümüzün bir nostaljik aracı gaz lambası. Petrolün keşfinden sonra gaz lambaların içine gaz dediğimiz petrolden elde edilen ürün konulmakta, yanıcı bir madde. İçinde de fitil, evlerimizde hala süs aracı olarak da bazı köylerimizde kırsal kesimde aydınlatma aracı olarak kullanılmaktadır. Pamuk filtreleri mumlar petrolün bulunmasıyla yerlerini gaz lambalarına bıraktı. İkisi de bugün günlük yaşantımızda, evlerimizde elektriklerimiz kesildiği zaman kullanılmaktadır çocuklar. İlk defa ilk lambaları İngiltere yapmıştır. Daha sonra sokak lambaları. Şekilde gördüğümüz gibi bunlar da sokak lambalarında e, aydınlatma aracı olarak geceleri kullanılmıştır. Gaz lambaların kullanımıyla birlikte sokak lambaları da yaygınlığa başlamıştır. Gaz lambalarında daha önceleri gaz kullanılmaktaydı çocuklar. Bayağı bildiğimiz petrolden elde edilen gazlar. Ve gördüğünüz gibi ampul çocuklar. İngiliz bilim adamı Swan, Joseph Swan tarafından elektrik ampulü bulunmuştur. Ve bu da bizim Edison'un bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında ilk ampulü icat etmiştir. İlk ampuller birkaç saat yanabiliyordu. Daha sonra patlıyor veyahut da kullanılmaz hale geliyordu. bin sekiz yüz seksen birde de uzun ömürlü dayanan, uzun süreli, saatlerce dayanabilen karbon filamentleri icat edilmiştir. Ve bugün hala en son kullanılan aydınlatma aracı olarak evlerimizde, odalarımızda süsleyen floresan lambası çocuklar. bin dokuz yüz yirmi yedide floresan ampulleri keşfedildi. Daha az enerji tüketip daha çok enerji vermekteydiler. Floresan lambaların iki ucunda da filamanlar bulunur. Hala bugün evlerimizde, okullarımızda, sınıflarımızda kullanılmaktadır çocuklar. Ve bunlar da led lambalar çocuklar. Halojen lambalar. bin dokuz yüz seksen yılından halojen lambalar icat edildi. Halen bu lambaları kullanmaktayız. L E D aydınlatma teknolojisi ürünlerinde de günümüzde aydınlatma kullanılmaktadır. Evet çocuklar. Şimdi bu konularla ilgili sizlere <clears throat> sorular, bunları beraber çözeceğiz çocuklar. Evet. Şimdi uygun aydınlatma ile ilgili sorular. Bakın çocuklar, burada da açıklıyorum. Bundan sonra gelecek sorularda göz sağlığı. Bir bakın bakalım bu slaytımızda da çocuk hiç şeyine uyuyor mu çocuklar? Ee, <clears throat> Evet. Lamba yukarıdan gelmekte. Ne yapmakta çocuklar? Hiçbir şekilde şeye uymamakta. Şimdi bakın bu sorulara geçmeden önce uygun aydınlatmada görebilmemiz için ışık gereklidir. Fazla ve az ışık görebilmemizi engeller. Göz sağlığımızı korumak için ışığın geldiği yönü ve miktarını iyi ayarlamalıyız. Yazı yazarken ışık kolumuzun ters yönünden gelmelidir. Çünkü gölge oluşmamalıdır. Ayrıca güneşe doğrudan ve çıplak gözle baktığımız zaman gözümüz zarar görebilmektedir. Evet çocuklar, aydınlatma ve ekonomi. Bir evin içi, bir çalışma odası, bir sizin de olabilir. Bir bakın, yukarıdan lamba kullanılmış, hem de iki tane. Bir yatağa vurmuş, yatağın üzerinde, çalışma masasının üzerinde. Bu hiçbir ekonomik bir tutum değil çocuklar. Evet. Şimdi ışık kirliliği nedir? Işık kirliliği dediğimiz zaman ışığın yanlış yerde, ışığın yanlış yönde, ışığın yanlış miktarda ve ışığın yanlış zamanda kullanılmasıdır çocuklar. Şimdi ışık kirliliğinin bizim yaşantımızdaki olumsuz etkileri nelerdir? Ben maddeler halinde yazdım. Çocuklar, gökyüzünün incelenmesini etkiler. Bu çok önemli çocuklar. Küresel ısınmaya neden olur. Göçmen kuşlar yollarını kaybeder. Biz bunları biliyoruz zaten. Göz sağlığımızı bozar. Sahillerdeki yanlış aydınlatmalar karate karataların deniz yerine karalara yönelmesine neden olur ve denize ulaşamadan çoğu ölür çocuklar. <clears throat> Evet. Şimdi geldik sorularımıza. Ben kısaca yazıyorum. Birinci soru. Eski zamanlarda ilk insanlar geceleri aşağıdakilerden hangisinin ışığından yararlanırlardı? Ay, halojen lamba, floresan, güneş. Bir kere güneşi eleyelim. Eski zamanlarda floresan lambası ve halojen lamba icat edilmediğine göre doğru cevap hangisi olmalı? A seçeneği olan ay geceleri. Hala bugün de ay ışığından biz faydalanmaktayız çocuklar. Evet. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen aydınlatma araçlarının geçmişten günümüze doğru sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Geçmişten günümüze doğru. Çocuklar bir kere ampul ile halojen lamba daha sonra olacak. Halojen lamba en sonda olması lazım. O zaman ilk önce buradaki iki numarayla başlayan gaz lambası birinci sırada, sonra ampul olacak, daha sonra halojen. Yani iki, bir, üç. Bakıyoruz iki, bir, üç B seçeneğinde. O zaman doğru cevap B seçeneği. Evet.
Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki aydınlatma araçlarından hangisi floresan lambalar, lambanın icat edilmesinden sonra kullanılmıştır? Aşağıdaki araçlardan hangisi floresan lambanın icat edilmesinden? Mum değil, gaz lambası da değil. D ve C seçenekleri eledikten sonra e, ampul de bunlardan önce icat edildiğine göre, floresandan icat edildiğine göre geriye L E D lamba kalmaktadır. Cevabımız B seçeneği. Evet çocuklar. Geldik dördüncü sorumuza. Yukarıdaki aydınlatma araçlarının geçmişten günümüze doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir? Aynı bundan bir önceki sorumuzun örneğidir, benzeridir çocuklar. Böyle sorularda yanlış e, takip etmekteyiz. E bir kere ben size bir kolaylık olsun diye en sonda olabilecek bir bakıyorum mum, halojen lamba, mum, kandil, floresan lambası. Geçmişten günümüze doğru. Bir kere halojen lamba en sonda olacak. Bir kere halojen lamba hangisinde olacak çocuklar? En sonda. Bakıyoruz çocuklar, C seçeneği hemen karşımıza çıkıyor. Bakın C seçeneği. Ama D seçeneği en başta. Ona da dikkat edin. O zaman direktman doğru cevabımız C. Halojen lamba en sonda olacak. Geçmişten günümüze bakıyoruz. Kandil, mum, floresan lamba ve halojen lamba. Evet çocuklar. Evet. Beşinci soru. Aydınlatma teknolojileri ile ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Veyahut da hangileri doğrudur? Madencilerin yer altında çalışmaları sağlanır. Doğru. Doğru çocuklar. Okyanus ve denizlerin derinlikleri araştırılır. O da doğru. Fabrikaların geceleri de üretime ara vermeden çalışmaları sağlanır. O zaman üçü de soru. Doğru cevabımız bir, iki ve üç olmalı. Bu da A seçeneğinde çocuklar. Evet. Altıncı soru. Aşağıdaki aydınlatma araçlarının hangisi diğerlerinden daha sonra kullanılmaya başlamıştır? Daha sonra. En son çocuklar halojen lamba vardı zaten. Yağ lambası, kandil lambası, ampul ve doğru seçeneğimiz de direktman D seçeneği olmuştur. Evet. Aydınlatma teknolojilerinin gelişmesi kullanım alanının yaygınlaşmasını sağlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek değildir? Trafik lambalarıyla trafik düzeninin sağlanması doğru. Uçakların geceleri ve iniş kalkış yapabilmesi doğru. Güneş gözlüklerinin kullanımının yaygınlaşması, bunun hiçbir zaman aydınlatma teknolojisiyle ilgisi yok. Bu göz sağlığıyla ilgili. O zaman doğru cevabımız doğrudan doğruya C seçeneği. Evet.
Sekizinci soru. Göz sağlığımızı korumak için yukarıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Bakıyoruz. Sarı ışık yayan kaynaklar yerine beyaz ışık yayan kaynaklar tercih edilmeli. Doğrudur çocuklar. Bilgisayar karşısında uzun süre kalınmamalı. Doğrudur. Televizyon çok yakından izlenmemeli. Bu da doğru. O zaman bir, iki, üç seçeneğimiz doğru cevap olarak A seçeneğinde verilmiştir çocuklar. Evet. Gözü yormayan, kamaşma yapmayan, aydınlatılacak ortam için doğru renkte ve miktarda seçilmiş ışık kaynağı kullanılarak yapılan ışıklandırmaya ne ad verilir? Uygun aydınlatma olacak çocuklar. Zaten sorunun cevabında. Evet. on. Uygun aydınlatma ile ilgili hangisi doğrudur? Odalarda çok yerden ışık kaynağı kullanılarak aydınlatma yapmalıyız. Bu bir kere olduğu gibi yanlış. Sokak aydınlatmalarında ışık gökyüzüne yönlendirmelidir. Hayır, yer yere bakacak olacak şekilde olmalı. Beyaz ışık veren ampuller yerine sarı ışık veren ampuller kullanılmalıdır. Bu da yanlış. Beyaz ışık olacak. Uygun olmayan aydınlatma insanlarda yorgunluğa ve göz rahatsızlığına neden olur. Bu doğru.